KOMÜNİST ÇİN'İN FETÖ KARTI. Başbakan Binali Yıldırım, dört Kasım iki bin on altı tarihinde Çin Halk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Wang Yang'ı ağırladı. İki lider ekonomik ve stratejik ilişkilerin yanı sıra Çin'de FETÖ'yle mücadele konusunu da masaya yatırdı. Çin Başbakan Yardımcısı Yang, Çin Dışişleri Bakan Yardımcısının üç Ağustos'ta Çin yönetiminin destek mesajını getirmek üzere Türkiye'yi ziyaret ettiğini hatırlattı. Çin'de bulunan FETÖ unsurlarına karşı gereken müdahalelerde bulunacaklarını vurguladı. Karşılığında Türkiye'den de Çin'e karşı faaliyetlerin, özellikle Doğu Türkistanlıların haklı mücadelesinin engellenmesini istemeyi ana gündem maddesi olarak öne sürdü. Oysa tıpkı Hint atasözlerinde filin gösterdiği dişleri başka, yemek için kullandığı dişleri başkadır dendiği gibi Çin'in sinsi planları da bambaşkaydı. Ünlü yazar Ergün Diler, on beş Temmuz öncesindeki bir köşe yazısında A B D'li bir arkadaşından FETÖ'nün Çin istihbaratıyla da iç içe çalıştığını aktardığı gibi onlarca senedir gerek Çin istihbaratıyla gerek iş dünyasıyla çok koyu ilişkiler içerisine giren FETÖ'nün Çin'deki faaliyetleri on beş Temmuz sonrasındaki tarihi hezimette çoktan pazarlık değerini kaybetmiştir. Çin'deki takiye yapmış kriptoları dışında önemli iş adamlarının hepsinin başka ülkelere kaçtığı gelen haberler arasındadır. Çin'in asıl amacı FETÖ'yle seneler süren kirli işbirliği ortaya çıkmadan bu tür ucuz manevralarla günah çıkartmak ve en önemlisi Türkiye'nin Batı ile yaşanan gerginliğini ve iç sorunlarının artmasını fırsat bilerek Türkiye'yi A B D ve Rusya'ya karşı Avrasya'da denge unsuru olarak kullanmaktır. Zira Çin on beş Temmuz darbe girişimi beklediği gibi gitmeyince Türkiye'yi kim yanına çekerse onun İslam dünyası ve Orta Asya'da söz sahibi olabileceğini kabullenmiş durumdadır. Orta Asya yeniden dizayn edilirken on beş Temmuz darbe girişimi ve Çin. Dünya siyasetinin jeopolitik denge mücadelesinin en önemli uzun vadeli merkezine dönüşmekte olan Orta Asya'nın zengin enerji kaynakları dünyanın süper güçleri arasında bir stratejik çekişmeye, dolayısıyla bölgeyi yeniden dizayn etme rekabetine neden olmaktadır.
Bölgedeki kaynaklar için özellikle üç ana aktör olan A B D, Rusya ve Çin son birkaç yıldır alan ve nüfus savaşında ayrı ayrı birlikler ve siyasi stratejik ortaklıklar kurma arayışına hız vermekte ve ilerleyişine yönelik potansiyel engel olarak gördükleri ülkeleri işlevsiz hale getirmeye çalışmaktadır. Enerji savaşlarında süper güç konumundaki A B D ile coğrafi etkiye sahip Rusya iki öncelikli güç olurken, Çin ekonomik kuşatma ve nüfus yayılmacılık hamleleriyle Orta Asya'nın dengesini değiştirebilecek büyük güç olarak hızlıca ön plana çıkmaktadır. Elbette ki bölgeye yönelik en önemli etnik ve kültürel güç konumundaki Türkiye'miz buna kayıtsız kalamazdı. Türkiye bir yandan Irak ve Suriye krizi, diğer yandan P K K sorunuyla yoğun enerji tüketmekte olduğuna rağmen Orta Asya'nın denge savaşında haklı olarak yerini alabilmek için önemli atılımlarda bulunmayı sürdürmüştür. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi gibi önemli kuruluşları hayata geçirmiş, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın işlevini artırmış, ortak üniversiteler açmış, Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı, Türk Dünyası'nın UNESCO'su diye tanınan Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, T R T Avaz ve T R T'nin bütün Türk lehçelerinde radyo yayını ve burada ismini sayamadığım onlarca sivil toplum kuruluşları, vakıf, derneklerin faaliyetlerine ivme kazandırmıştır. Bunun yanı sıra askeri alanda da tek millet, iki devlet anlayışıyla harekete geçen Türkiye ve Azerbaycan, iki ülke arasında var olan stratejik işbirliği ve karşılıklı yardım anlaşması kapsamında ortak askeri birlik kurma yolunda ilerlemiştir. Ocak iki bin on üçte ise Türk dünyası için önemli bir askeri adım atmış. Azerbaycan'da ilk etapta Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan ve Moğolistan'ın katılımıyla Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri Teşkilatı adı altında kurulmuştur. Birleşmiş Türk Orduları ya da Turan Ordusu diye tanınan ve merkezi Ankara olarak belirlenen teşkilatın Nisan iki bin on dörde kadar ilk dönem başkanlığını Türkiye üstlenmiştir. Bu haber dünya gündemine bomba gibi düşmüş. Yapılan açıklamalarda her ne kadar teşkilatın, katılımcı ülkelerin askeri statülü kolluk kuvvetleri arasında işbirliğini geliştirmeyi öngördüğü ve sadece barışa hizmet etmeyi hedeflediği T A K M'nin hiçbir ülke ve kuruluşa karşı oluşturulmadığı herhangi bir askeri müdahale mangasının da bulunmayacağı vurgulansa da sadece dört devletin bünyesinde bulunan iki milyon sekiz yüz binlik asker gücü sayısı birçok ülkeyi korkutmaya yetmiştir.
Çin ve Batı başta olmak üzere birçok ülkede bu olay haber bültenlerinde son dakika olarak geçmiş ve Türkler dünyaya karşı birleşti, tehlike kapıda, Osmanlı geri dönüyor manşetleri atılmıştır. Ardından İslam dünyasında rol model olarak da ön plana çıkmakta olduğu Türkiye'nin girişimiyle on dört Aralık iki bin on beş tarihinde Suudi Arabistan'la birlikte nükleer silahlara sahip İslam ülkesi Pakistan'ı da içine alan otuz dört devletten oluşan İslam Ordusu İttifakı'nın kurulması bardağı taşıran son damla olmuştur. Ama ne yazık ki malum sebeplerden ötürü üç senedir T A K M'den, bir senedir İslam Ordusu İttifakı'ndan pek bir haber gelmiyor. Bunun yanı sıra ateş çemberi altındaki Orta Doğu'da güçlü istikrarını koruyabilmesi ve şaşırtan ekonomik büyümesiyle bölgesel güç olarak ağırlığını hissettirmeye devam eden Türkiye'nin özellikle Suriye krizinde yalnız bırakıldığı halde onca karanlık çukurları kıvrak ferasetiyle atlatarak kendi argümanlarını ileri sürmesi ve büyük oyunculara ben olmadan olmaz diye meydan okuyabilmesi, üstelik Afrika açılımlarının da belirli alanlarda adeta Çin'le rekabet edecek seviyede hızlı ilerlemesi, Orta Doğu ve Avrasya'da uzun vadeli denge planları olan A B D, Rusya ve Çin'in hesaplarını şaşırtmış ve onları ilk önce Türkiye'yi dengelemeye, yani iç sorunlarından başını kaldıramayan bir Türkiye'ye dönüştürme girişimine sevk etmiştir. Dolayısıyla FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminin ardından sadece batılı ülkeler değil, Çin gibi diğer güçlerinde olabilme ihtimali doğaldır. Son aylarda A B D'nin eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey'nin Erdoğan sözümüzü dinlemiyor, bizimle çatışıyor, çelişkilerimizi yüzümüze vuruyor, Suudiler ve Mısırlılar her koşulda bize yaltaklanıyor. Fakat Erdoğan en azından dostumuz gibi davranmaya da çalışmıyor. Erdoğan, Washington'da bu yüzden sevilmiyor açıklaması ve FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişimine yönelik tavırlarından ötürü A B D başta olmak üzere A B ülkelerini suçlular kategorimizin merkezinde oturtmakta her ne kadar haklı olsak da, kurnaz Çin gibi kendi planlarını çok sinsi, dolaylı şekilde yürüten dünyanın neresinde bir yara açılırsa, düzeltmek için değil, aksine daha da pisleştirerek yarayı büyütmenin hesabını yapan, kendisi açıkça oyun kurmasa bile başkası tarafından kurulan oyunların etrafında ben nasıl nemalanabileceğim mantığıyla binlerce yıllık geleneksel şeytansı böcek siyasetini devreye sokan fırsatçı ülkülere daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Zira on beş Temmuz öncesi ve sonrasındaki Çin'in devlet televizyonu başta olmak üzere diğer medyalarında FETÖ ile eşgüdüm içerisinde Türkiye'yi itibarsızlaştırma stratejileri yapmaya gayret ettikleri nüansları da çok açıktır. Darbe girişimi öncesi diktatör Çin devletine ait medya kuruluşları ve Çin'in sosyal medyası Türkiye'ye karşı müthiş karalama kampanyası yürütmüştür. Türkiye'yi de tıpkı Suriye ve Afganistan gibi iç savaş ülkesi diye algı yaratmaya çalışmışlardır. Türkiye'nin bir diktatör tarafından yönetildiği, ülkenin usulsüzlük ve yolsuzluklarla çalkalandığı ve büyük etnik soykırımlarının yapıldığı, caniler ve karanlıklarla dolu bir ülke olduğu yalanı sürekli pompalanmıştır. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun kuruluş yıl dönümü olan bir Ağustos iki bin on altı tarihinde Çin devlet televizyonları olan C C T V'nin bütün kanallarında Çin eğer bugünkü Irak, Suriye ve Türkiye'ye dönüşecek olursa başlığı altında dört dakika kırk altı saniyelik bir propaganda filmi yayınlanmıştır. Filmde Irak, Suriye ve Türkiye'ye ait olduğu iddia edilen savaş, yıkım, mülteci, açlık, sefalet ve çocuk ölümleri sergilenmiş ve böylece Çin yönetimi bu propaganda filmiyle Türk milletinin onuruna, şanlı geçmişine alçakça saldırmıştır. Çin'in Türkiye Cumhuriyeti'ni dağılma sürecine giren Irak, Suriye ile aynı kefeye koyması asla kabul edilemez. Üstelik Çin Dışişleri Bakan Yardımcısı Shang Min'in üç Ağustos tarihindeki Ankara ziyareti öncesinde bu yalanlarla dolu propaganda filminin Çin'in güdümündeki devlet televizyonlarında gösterilmiş olması, Çin'in her fırsatta dillerine dolamaktan keyif aldığı stratejik ortaklık ve dostluk naralarının samimiyetsizliğini ortaya koymaktadır. Çin Dışişleri Bakan Yardımcısı Ming'in Türkiye ziyareti esnasında dahi bu art niyetli, alçakça onur kırıcı propaganda filmi Pekin, Şangay, Guangzhou gibi büyük şehirler başta olmak üzere onlarca Çin şehirlerinin merkezi meydanlarında kurulu olan dev ekranlarda gösterilmiştir. En son Çin'de izan ve vicdan sahibi bir bilim adamı olan Profesör Doktor Li Hao, bu iftiralara cevap niteliği taşıyan bir yazı yazmıştır. Yazıda Türkiye'nin demokratik, sosyal bir hukuk devleti olduğunu, demokrasiden haberi olmayan Çin toplumunun Türkiye'nin seçimle iş başına gelen Cumhurbaşkanını ve hükümetini silah zoruyla devirmenin gayrimeşru bir suç olduğunu bilmesi gerektiğini, Çin aydınlarının dış ülkeler söz konusu olduğunda objektif davranması gerektiğini ikaz etmiş ve Türkiye hakkında da aydınlatıcı bilgiler vermiştir. Çin on beş Temmuz darbe girişiminin neresinde? FETÖ iş dünyasının açık bir şekilde en çok iş yaptığı ülkelerin başında Çin gelmektedir.
Ticaretlerinin ve iş adamlarının Çin'de daha rahat iş yapmasının teminatı için Zaman gazeteleri ve medya kuruluşları yaklaşık on beş senedir antlaşma gereği Doğu Türkistan kelimesini kullanmaktan da hep çekinmiştir. Doğu Türkistan konusunda Çin ağzıyla konuşmayı kendi çıkarları için mazlum Uygur Müslümanlarını kötülemekten de hicap duymamıştır. Hatta Zaman gazetesi Uygurları terörist göstermek için adeta Çin'le yarışmışlardır. Sonunda mazlumların ahı tutmuş olmalı ki, Türk hükümeti uyguladığı OHAL kanunu kapsamında FETÖ örgütünün Çin'de ve diğer ülkelerde iş yapan yaklaşık bin iki yüz kadar FETÖ örgütü yanlısı dernek ve vakıflar kapatılmıştır. Bunların arasında Çin Büyükelçiliği'nin güdümünde kurulan ve adeta Çin'in Türkiye'deki lobisi netliğini taşıyan Ankara merkezi Türkiye-Çin Dostluk Vakfı'yla Türk-Çin Sanayici ve İş Adamları Dostluk ve Dayanışma Derneği ön plana çıkmaktadır. Söz konusu FETÖ bağlantılı Çin Vakfı ve Çin Derneği'nin kurumsal internet sayfası incelendiğinde, faaliyetlerinin tamamen Çin'in Türkiye'deki propagandalarına yönelik olduğu, ayrıca Çin'in Doğu Türkistan'daki baskı, zulüm, etnik ayrımcılık, dini ve ırkı soykırım uygulamalarını sinsice gizlemeye matuf olduğu kolayca anlaşılmaktadır. Bu sözle vakıf ve dernek FETÖ örgütünün yıllardan Çin yanlısı ve onun Müslüman Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını kamufle amaçlı ve Müslüman Uygur Türklerine ihanet içerikli uygulamaları için bir aracı kurum olarak hizmet ettiği bilinmektedir. Ayrıca FETÖ elebaşıyla A B D'de görüşen ve eğer A B D'de ikamet etmeseydiniz, ikinci seçenek olarak hangi ülkede ikamet etmeyi tercih ederdiniz diye sorduğunda FETÖ elebaşının Çin'de cevabını verdiğini ünlü bir Türk şenaatçi iki bin on iki yılının ortasında bizzat bana aktarmıştır. Bunlar da Çin'le FETÖ arasındaki sebebi meçhul güven ilişkisinin çok uzaklara dayandığını gözle önüne sermektedir. FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminin ardında Çin'in de olduğunu açık bir şekilde iddia edemesek de dünyanın en gelişmiş siber ordusuna sahip dikta Çin yönetiminin bu hain saldırıyı daha önceden bildiği muhakkaktır. Çünkü on beş Temmuz öncesi bunu kanıtlar nitelikte bir soru olaylar vuku bulmuştur. bir. A Haber'in yirmi beş Temmuz yaptığı habere göre darbeye katılan juntanın Türkiye'deki darbe komuta heyeti dışındaki ekiple Çin merkezli sosyal iletişim ağı Q Q nokta com üzerinden bağlantı kurmuştur.
Q Q nokta com ise Doğu Türkistanlılar arasında Çin'in siber ordusu tarafından yönetilenin en hassas iletişim ağı ve casus virüsü deposu olarak da biliniyor. Dolayısıyla Çin'in dahi girişiminden çok iyi haberdar olduğu ancak Türkiye'yi uyarmak yerine sessizce olayı seyrettiği aşikardır. iki. Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Dilşat Barışçı'nın aktardığı bilgiye göre onun Doğu Türkistanlı yakınları bir turist grupla Türkiye'ye geliyor. Ancak Çin'in sadece Uygur turistlere yönelik baskıcı uygulaması gereği Türkiye'de yakınlarını ziyaret etmek ya da yanında gecelemek yasak olduğundan Doktor Dilşat Barışçı yakınlarının ziyaret etmekte olduğu Bodrum'a arkasından gitmek zorunda kalıyor. on üç Temmuz Bodrum'da yakınlarıyla görüştüğü sırada grup yöneticisine Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'ın Kuçar İl Emniyet Genel Müdür Yardımcısından kısa mesaj geliyor. Çince yazılan mesajda hemen Çin'e geri dönün çünkü yirmi üç Temmuz'a kadar Türkiye çok karışacaktır ve o zaman dönme şansınız olmaz deniliyor. Turist grup yetkilisi Kuçar İl Emniyet Genel Müdür Yardımcısının daha yeni Pekin'den atanan Çinli dostu olduğunu ve çok şey bildiği dolayısıyla hemen dönme kararı aldığını açıklıyor. Grup ziyareti yarıda keserek aynı gün İstanbul'a dönüyor. üç. altı Temmuz'da Çin genelindeki Türkiye turist grup göndermekte olduğu bütün turizm ajanslara genelge dağıtılıyor. Ve güvenlik nedeniyle Türkiye'ye turist grup göndermeyi hemen durdurması, eğer uçak biletleri alınmışsa acilen geri iade etmesi isteniyor. Aynı gün yüzlerce grup süresiz iptal ediliyor. dört. on Temmuz Çin Şatörn Havayolu Şirketi her haftanın üç günü Urumçi İstanbul Atatürk Havalimanı arasındaki uçuşlarını güvenlik nedeniyle süresiz askıya aldığını ilan ediyor. Airbus A üç yüz otuz tipi uçak tipiyle yedi saatlik uçuş süresiyle çarşamba, cuma ve pazar günleri gelen havayolu şirketi rutine göre on beş Temmuz gece saat yirmi dörtte Atatürk Havalimanı'na iniş, aynı gece saat bir otuzda geri dönüşü son uçuş olarak belirliyor ve sonrasındaki uçuşları belirsiz süreyle askıya aldığını bildiriyor. Darbecilerin aslında darbe planını aniden Pensilvanya'da alınan kararla bir hafta öne çekmek ve üstelik plan deşifre olunca on beş Temmuz gece üçte planlanan hain saldırıyı saat yirmi iki sularında başlamak zorunda kaldığı yönündeki etrafları dikkate alınırsa bu detaylar Çin-FETÖ ilişkisi hakkında çok şey anlatacaktır. Mir Kamil Kaşgarlı.